Go Buster!
Merhaba Buster. Şu ürkütücü Cadılar Bayramı süslemelerine bak. Örümcekler, balkabağından fenerler, tüyler ürpertici. Uh-oh, o da ne? Çok büyük ve simsiyah. Ah, sanırım Buster çok korkuyor. Sakın korkma Buster, o senin gölgen. Gördün mü? Bu ışığın bir yansıması. Çok havalı değil mi? Hmm, sanırım eve gitmek için doğru yol burası. Hadi gidelim Buster. Olamaz. Şimşek sokak lambasını söndürdü. Şimdi bütün ışıklar sönüyor. Zavallı Buster. Sanırım karanlıktan çok korkuyor. Bir dakika, o da ne? Dolunay çıktı. Dolunay bütün şehri kocaman bir fener gibi aydınlatacaktır. Hadi Buster, artık gidelim. Aa, hay aksi. Bulutlar yine dolunayın önünü kapatıyor ve şimdi de şimşek fırtınası geliyor. Olamaz. Buster fırtınadan da çok korkuyor. Hadi Buster, cesur olabilirsin. Bu sadece şimşek ve gök gürültüsü. Evet öyle, ürkütücü değil, çok görkemli. Bu çok iyi Buster. Cesurdun ve korkularınla yüzleştin. Bak, bu kamyon Tony. Görünüşe bakılırsa Tony fırtınadan Buster'dan daha çok korkuyor. Aferin Buster. Tony'ye yardım et. Güvende hissetmesini sağla. Korkmaya hiç gerek yok. Gördünüz mü? Fırtına dindi ve dolunay göründü. Onlar da sadece sizin gölgeniz. Cadılar Bayramı kutlu olsun Buster ve Tony. Bakın bu Jeep Jesse. Pastası var. Vay canına, çok leziz görünüyor. Bakın haydut otobüs geliyor. Haylazlık yapacak gibi görünüyor. Olamaz. Jesse'nin pastasını yiyor. Bu hiç adil değil. Zavallı Jesse. Bakın otobüs Buster. Tam arkasında haydut var. Çok hızlı gidiyor. Buster Scout'la oyun oynamaya gitti. Scout'a hediye olarak bir futbol topu veriyor. Scout'un oynayışına bakın. Şuna bakın. Digli rengarenk bir kule yapıyor. Ama işte yine haydut geliyor. Acaba o korkunç zorba ne işler peşinde? Olamaz. Digley'nin kulesini yerle bir etti. Haydut tam bir baş belası. Oh, Scout'un topunu gördü.
Haydut topu çalarak kendisi oynamaya başlıyor. Ne zorba ama. Buster bir şeyler yapmak istiyor. Zavallı Scout çok üzüldü. Buster arkadaşına yardım etmek istiyor. Haydut'un karşısına dikilecek ve topu geri vermesini isteyecek. Haydut'un Buster'a kulak asacağını sanmam. Hatta ona da zorbalık yapacak. Bu adil değil. Ama bir dakika. Jesse de Buster'a arka çıkıyor. Scout da yardıma geliyor. Hepsi haydutun yaptığı zorbalıklardan artık bıktı. Bu arada polis arabası Otis büyük bir zevkle dondurma yiyor. Oo, haydut geri giderken Otis'e çarptı. Otis kızgın görünüyor. Herkese kötülük yapan haydut bunu çoktan hak etti. Şimdi Buster, Scout ve Jesse huzur içinde futbol oynayabilirler.
Baba otobüs ve Buster tepelerin üzerinden geçiyorlar. Oo, bakın, bu bir yavru geyik. Neyden kaçıyor? Bu raydaki tren. Oo, hayır, sorun nedir? Tren duramıyor. Buster ve baba hemen otobüsü kurtarmaya gidiyorlar. Oo, hayır, hızlanıyor. Baba otobüs polis arabası Otis'i arıyor. Bu acil bir durum. Ah, raylarda bir dal var. Baba otobüs dalıp onu kenara atıyor. Yaşasın! Aferin baba otobüs. Raylar ileride yön değiştiriyor gibi görünüyor. Baba otobüs ve Buster rayların yönünü değiştirmek için kolları çekiyorlar. Ama hayır, Perry rayları aşıyor. Çabuk değiştirin. Ah, bu kıl payıydı. Şimdi raylar daire çiziyor. Başı dönüyor. Ah hayır, dikkat et. Hook. Baba tam zamanında geldi. Görünüşe göre Buster'ın bir planı var. Rayları tepeye doğru yönlendirmeleri gerek. Tepe onu yavaşlatıyor. Durdu. Yaşasın. Buster, Buster. Otis olay yerine geldi. Bu acil bir durum gibi görünmüyor. <laughs> Vay canına. Buster'ın bugün okulda ne öğreneceğini merak ediyorum. Aa, bir yanardağ. Vay, bir deney yapacaklar. Öğretmen onlara ne yapmaları gerektiğini gösteriyor. İlk olarak bir damla beyaz toz. Sonra üç damla gıda boyası. Sonra biraz köpüklü yapmak için sirke.
Vay canına! Patlayan bir yanardağ gibi görünüyor. Bu inanılmaz değil mi? Herkes çok heyecanlı. Deneyi tek başlarına yapacaklar. Ne dağınıklık ama. Görünüşe göre haydut doğru yapamamış. Oh hayır! İzci de doğru yapamamış. Belki Buster. Buster da herkes kadar etrafı dağıttı. Peki neden olmuyor? Eş doğru yapabildi mi? Buster kontrol edecek. Eş hala malzemeleri koyuyor. Vay canına, işe yaradı. Aferin Eş. Peki ama Eş doğru yaparken diğer herkes nasıl yanıldı? Oo, tahtada yazan talimatları uygulamış. Ne güzel bir fikir. Öğretmeni Eş'le gurur duyuyor. Şimdi diğerleri tekrar deneyecekler. Ama önce ne yapmaları gerektiğini kontrol edecekler. Önce bir damla beyaz toz. Sonra üç damla gıda boyası. Sonra da köpüklü yapmak için sirke. Yaşasın! İşe yarıyor. Yanardağların hepsi köpürüyor. Harika değil mi? Herkese aferin. Talimatlara uyunca yapabilecekleriniz harika. Öğretmen herkesle gurur duyuyor. Buster'ın evinde güneşli bir gün. Ve Buster ve Büyük Baba birlikte oynayarak harika vakit geçiriyorlar. Aa. Anne otobüs işe gitti. Buster ve Büyük Baba birlikte yemek yapabilecekler mi? Vay canına, gerçek yemek pişirmek. Buster çok heyecanlı. Hadi pişirelim. Dede ocağı açıyor. Hmm, ama sonra ne geliyor? Buster'ın bir fikri var. Çikolata sosu. Hmm. Büyük baba bunun akşam yemeği için pek uygun olduğunu düşünmüyor. Tarife bir göz atalım. Bütün malzemeleri bir araya topladılar. Buster kaseye biraz un ekleyerek başlıyor. Vay canına, sakin ol Buster. Vay canına, un her yere gitti. Büyük baba ve Buster un içinde. Buster karışıma son rötuşları ekliyor. Dikkat, karışım her yere gitmez. Aferin Buster. Ups, büyük baba, domates sosu yere sıçradı.
Ve ocakta neler oluyor? Tencere köpürüyor. O bakın, gözlüğü buğulandı ve şimdi nereye gittiğini göremiyor. Dikkat et dede. Eyvah, bu pek iyi gitmiyor. Büyük baba ve Buster ortalığı temizliyor. Ama anne otobüs işten eve geliyor. Aa, hala yemek yapmamışlar. Ne yapacaklar? Büyük baba dondurucudan biraz balık alıyor. Hmm, aha, bu Buster'a bir fikir verir. Çikolata sosu zamanı. Anne otobüs işlerini bitirmek üzereyken Buster ve büyük babanın akşam yemeği için ne yaptığını merak ediyor. Ne pişirdiklerini merak ediyorum. Balık köftesi, yeşil fasulye ve çikolata sosu.
Oh.
Aa, emin misin Buster? Tadına bakıyor. Hmm, lezzetli. Anne de deniyor. Ve şaşırtıcı derecede lezzetli. Aferin Buster.
Merhaba Buster. Görünüşe bakılırsa çamurlu su birikintilerini sıçratarak dolaşmaktan keyif alıyorsun. Her yeri çamura buluyorsun. Peki bu kim? Traktör Terry. O Buster'dan daha dikkatli davranıyor. Buster su birikintilerini etrafa sıçratırken çok eğleniyor. Olamaz. Traktör Terry'nin üzerine doğru gidiyor. Çarpışmak üzereydiler. Dikkatli ol Buster. Su birikintileri çok kaygan. Olamaz. Traktör Terry Buster'ın yaptıklarından memnun değil. İşte yine başladı. Bu sefer nereye gittiğine dikkat et Buster. Dikkat et. Olamaz. Buster çamura saplandı. Şaşkın Buster. Peki şimdi ne yapacak? Güneş batıyor ve karanlık bastırıyor. Umarım Buster'a kötü bir şey olmaz. Bakın arkadaşlar, bu traktör Terry. Buster'ı kurtarmaya geldi. Fakat Terry bundan pek de memnun görünmüyor. Lütfen Buster'a yardım et Terry. Güçlü bir şekilde itersen olur. Yapabilecek mi? Bir, iki, işte oldu. Yaşasın. Teşekkürler Terry. Ah Buster. Neyse ki günü kurtarmak için traktör Terry oradaydı. Hoşça kal Terry, hoşça kal Buster. Merhaba Buster. Anlaşılan çölde oldukça sıcak bir gün. Oo, ileriye baksana. Tepesinden dumanlar tüten kocaman bir dağ. O da neydi? Bu spor araba Rita. Hızla dumanlı dağa doğru ilerliyor. Sanırım yarışmak istiyor. Buster ve Rita süratle çölü boydan boya geçiyorlar. Rita daha hızlı. Hadi Buster, yapabilirsin. Buster rampadan atlayarak Rita'yı yakalamaya çalışıyor.
Oh, tepeye kadar eğlenceli bir yarıştı. Ama bakın, o da ne? Çok sıcak erimiş lav. Sanırım bu bir yanardağ. Her an patlayabilir. Uh-oh Buster, kayaya dikkat et. Olamaz, lavların içine düştü. Neyse ki bir şey olmadı. Olamaz. Sanırım yanardağ patlamak üzere. Çabuk olun, oradan hemen uzaklaşın. Olamaz. Yanardağdan fırlayan ateş topları her yere düşüyor. Dikkat edin, onlar çok sıcak olur. Olamaz. Rita kuma saplandı. Buster cesaretini topluyor ve yeni arkadaşına yardıma koşuyor. Harikasın Buster. Şimdi acele edin, hemen uzaklaşın. Hızlı, daha hızlı. Oh, ramak kalmıştı. İtfaiye kamyonu Ashley geliyor. Halinden pek hoşnut görünmüyor. Şimdi bu yangını söndürmek zorunda. Buster ve Rita hiçbir şey söylemiyorlar. Yanardağın patlamasına neden olmak istememişlerdi. Kıl payı kurtuldular ama Buster bu süre zarfında yeni bir arkadaş edinmiş oldu. Hoşça kal Buster, hoşça kal Rita. Bakın bu Buster. En sevdiğimiz sarı otobüs. Bir dakika, her zaman olduğu gibi parlak ve sarı görünmüyorsun. Ah Buster, sanırım yeni bir boyaya ihtiyacın var. Biraz dağınık görünüyorsun. Harika bir fikir Buster. Boya dükkanına gitmek yapılacak en akıllıca iş. Ne kadar mutlu görünen bir müşteri. Buster yeniden sarıya boyanmak ve yenilenmek için sabırsızlanıyor. Çok iyi ve yepyeni görünecek. Vay canına, bu da ne? Bu seni yerinden zıplattı değil mi? Olamaz. Buster boya tenekelerini karıştırdı. Fark ettiğini sanmıyorum. Acaba doğru renge boyanacak mı? İşte başlıyor Buster. Yepyeni ve güzel bir sarı olamaz. Bu sarı değil. Buster kırmızıya boyandı ve farkına vardığını hiç sanmam. Kendine bir baksana Buster. Kırmızı otobüs oldun. Hemen boya dükkanına geri dön. Olamaz. Bütün boya tenekelerini devirdin. Hangi renk olduğunu nasıl anlayacaksın? İşte başlıyor. Aa hayır. Bu da doğru renk olmadı. Buster şimdi de mavi oldu. Jessie buna çok şaşırdı. Evet, çünkü şimdi de mavi oldun Buster. Belki bu sefer sarı olarak çıkarsın. Hmm, yine sarı değil. Buster şimdi de yeşil oldu. Tony'nin şaşkınlığını gördünüz değil mi? Dördüncü uğurlu gelirmiş. Gözlerini kapat ve sarı olmasını dile Buster. Olamaz. Jessie ve Scout galiba seni yine tanıyamadılar Buster. Buster şimdi de pembeye boyandı. Bekle Buster. Bunun çözüm olacağını pek sanmam. <laughs> Buster şimdi de gökkuşağı renklerine boyandı. Robbie'nin bunu onayladığından emin değilim.
Acaba hangi tenekeyi seçmeli? Bunlardan birinin sarı olması lazım. Gerçeği görme anı. Wow, işte oldu. Hepimizin bildiği otobüs Buster işte bu. Pırıl pırıl ve yepyeni sarı renkli dostumuz. Bu oldukça renkli bir maceraydı. Oh, vay canına. Buster bir roket olmuş ve şimdi uzaya gidiyor. Beş, dört, üç, iki, bir ve fırlat. Buster nasıl gidiyor bakın. Harika. Başardın Buster. Şu an uzaydasın. Burası ne güzel bir yer. Sanırım Buster uzayı biraz keşfetmek istiyor. Şuna bakın. Bir kırmızı gezegen. Daha yakından bakmak için oraya gidelim. Merhaba küçük uzay dostumuz. Eminim bu uzaylı daha önce hiç otobüs görmemiştir. Şimdi nereye gidiyorsun Buster? Oo, bu bir sarı gezegen. Etrafındaki devasa halkayla çok güzel görünüyor. Şuna bakın. Buster halkanın etrafında bir tur atacak. Bakalım ne kadar hızlı gidebiliyorsun. Wow! Çok eğlenceliydi. Buster şimdi ne görüyor? Bu bir mor gezegen. Kocaman değil mi? Oo, Buster gezegenin etrafında dört dönüyor. Yuvarlak mor gezegen, sarı gezegen ve kırmızı gezegen. Ama bir dakika. Olamaz. Bir mavi gezegen. Buster çok hızlı gidiyor. Sanırım gezegene çarpacak. Oh, çok şükür. Sadece bir rüyaymış. Bir şeyin yok Buster. Bak, Scout teleskopunu kullanarak gece gökyüzüne bakıyor. Sen de bak Buster. İşte mor gezegen, sarı gezegen ve kırmızı gezegen. Merhaba küçük uzaylı dostumuz. Acaba Buster ve Digger ne yapıyorlar? Harika. Bunu kim çizdi? Anlaşılan canınız dondurma istiyor. Digger. <laughs> O ne kadar büyük bir dondurma külahı. Bakın, dondurma kamyonu Iggy geliyor. Buster ve Digger devasa bir dondurma yapmak için Iggy'nin yardım etmesini istiyorlar. Şimdi bir bakalım. Oo, vişne. Hmm, çok leziz bir tat bu. Hadi onu seçelim. Vay canına, şu dondurmaya bakın. Pekala, şimdi bize mavi dondurma lazım. Yaban mersini mi? Mükemmel.
Gerçekten çok iyi görünüyor Buster. Tamam, sırada sarı var. Muz iyi seçim. <laughs> Biraz daha mı? Tamam, bunun son çeşni olması gerek. Yoksa dondurma çok büyük olur. Elmayı seçiyor. Gerçekten nefis bir dondurma olacak. Son bir kez daha çabala Iggy. Bu dondurma epey bir sallanıyor. İstikrarlı gitmen gerek Digger. Robin, Buster ve Digger'ın Scout'un doğum günü için yaptığı şeyi göstermek üzere onu çağırmaya geldi. Robin'i takip etsen iyi olur Scout. Doğum günün kutlu olsun Scout. Bu şimdiye dek gördüğüm en büyük dondurma. Hayır Digger, dikkatli ol Scout. Ramak kalmıştı. Hadi mumu söndür Scout. Şimdi hep birlikte dondurmanın tadını çıkarabilirsiniz. Enfes.